Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time.
Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün size saçlarımın öncesini gösterdim. O aldığım o mor şampuanını kullandım. Sanki bir tık daha iyi oldu. Ama pek emin değilim. Sizce? Siz daha iyi anlarsınız. Biz şimdi Defne ayakkabı almaya gidiyoruz. Aslında ben sabahtan gidecektim ama sabahtan e, video editledim. O daha önemliydi.
Merhaba.
O yüzden onu şimdi yapıyoruz. Hem gezmiş de oluruz. Yemeğimizi de dışarıda yeriz büyük ihtimal. Çünkü artık serbest. Ve çoktan beri yapmadık ya. Ne, en son ne zaman yaptık?
Olmaz öyle bir şey yani dışarıda yemek.
on ay önce falan yaptık galiba. En son bir ara böyle bir açılmıştı ya.
Ben ben hatırlamıyorum yani. Yok lan, biz en son Meksikalı'da yedim ben dışarıda.
Mm-mm.
Ben en son Meksika.
Maximilianstraße'de Augsburg'da Caner'le Sevda'yla steak yedik en son. En son oydu.
Max, Max Straße değildi o bir kere.
Doch Maxstraße'ydi.
Nein.
Doch, nachdem ich meine Lippen machen lassen.
Das war aber nicht Max Straße.
Das war Maxstraße.
Ey Burcu, das war da oben, wo man rechts so reinfährt. Und man kann da Nein.
Yürüyerek gitmedik mi? Ya her neyse o zaman Maxstraße değil başka bir Straße.
Ya.
Ama en son oydu.
Doğru ama orada dışarıda yemedik, restoranın içindeydik.
Ya Vural.
İlginç, ilginç olaylar oluyor bu dünyada.
Ona dışarıda yemek yemek denir.
Burcu ben...
Ich bin dran.
Hayırdır?
Ne yapıyor?
Niye?
Orada ne yazıyor?
Bilmiyorum, okunmuyor. <laughs> Ne yazıyor?
Sude ne yapıyorsun?
Guck mal, Mom.
Nochmal, zurück.
Na, da.
Masa boşaldı.
Vural.
Hı.
Dışarıda yemek yemek nasıl bir şey?
Çok tuhaf bir his.
<laughs>
Panikledim bir anda, ne yapacağımı şaşırdım. Her- Herkes bana bakıyor
Sude?
Ja.
sanki.
Lecker?
Ja.
Sanki herkes bana bakıyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Panik mi oldun?
Aynen az bir zaman.
<laughs> Elin ayağın mı dolandı?
Aynen ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs> Ne Sude?
Hä, Ketchup ist das.
Mayonnaise.
Mayo Mayonnaise. Guck, Baba macht jetzt Ketchup.
Lecker.
Ketchup ist rot, rot, rot. Ich weiß.
Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz.
Mach mein Auto.
Biz toparlandık. Ee, hayvanat bahçesine gidiyoruz. <laughs> Şimdi size bir şey göstereyim. İki tane çocukla bir yere gitmek nasıl bir şeymiş. Öncelikle şurada böyle bir çantam var.
Mama, ich will Auto haben.
Bu ön tarafta kalıyor. Çünkü aşağı yukarı bir saatlik yolumuz var.
Ich will Auto haben.
Sürekli bir şeyler istiyorlar.
Ich habe auch nicht Auto. Wo ist mein Auto?
Tamam, auto yok anneciğim. Kuscheltier var, okey mi?
Ja.
Tamam.
Ich verstecke. Mama, Mama, Mama.
Hı?
Ich verstecke mein Auto, wenn, wenn Schule nicht weint.
Tamam, aferin.
Hier.
Ve bagajda tabii ki dolu. Onu da göstereyim. Arkadaki paketler geri gitmesi lazım. Onlara bakmayın. Alo. Sonra burada bir tane em, buz çantası var. Buzdolabı çantası var. Nasıl deniliyor bilmiyorum. Burada ekmek hazırladım. İçecekler var. Su var. Ve bol bol meyve kestim. Elma var. Çilek var. E, karpuz var. Şeftali var. Öyle. Çikolata falan hiç almadım yanıma. Birincisi eriyor. İkincisi meyve de yiyebilirler. Ve bu arabamızı aldık tabii ki de yanımıza yine. Öyle. Şimdi Vural'ı bekliyoruz. Ben parfüm sıkmayı unuttum. Hemen parfümümü almaya girdi içeri. Öyle. Üstüme uğur böceği konmuş. Hah. Al. Alabildin mi?
Soll ich schmeißen? Soll ich schmeißen? Es ist
Aldın. Bakayım.
Soll ich schmeißen? Soll ich schmeißen?
Hayır, sakın.
Jetzt ist es weg.
Bir de soruyorsun Sude, sordun soru mu?
Mama, es ist weg.
Camdan atarsan o zaman kaybolur. Bu arada ben daha hala kahvaltı yapmadım ama kahvaltımı yanıma aldım. Arabada şimdi giderken yiyeceğim. Şöyle bir şey.
Mama, das ist...
Geçenlerde Aldi'den almıştım. Frühstücksbecher Mango. Böyle müsli var üstünde. Şimdi ben size anlatacağım anlatacağım unutuyorum. Ee, en iyisi şimdi böyle biraz bir çıtlatayım konuyu. Sonra siz ilgilenirseniz daha derine girerim.
Baba. Baba.
Wo ist mein Papa jetzt?
Ee, ben Weight Watchers yapmaya başladım.
Yüz sene sonra gelebilirim.
Evet, uzun sürdü bayağı.
Papa. Bist du mein Papa?
Weight Watchers'a başladım. Cuma günü başladım. Bugün yani kaçıncı gün?
Papa, ein Marienkäfer war auf Mama. Und dann habe ich in meine Hand genommen.
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba.
Salıertesi. Çarşamba ertesi.
Altı gün mü oluyor? Altı gün olmuş başlayalı.
Nein, Mann, Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, salıertesi.
Hı.
<laughs> Tamam Ya yok.
Salıertesi. Kaç gün?
He? Öyle saydım çok tuhaf oluyor ya.
Und wieder ein.
Evet, altı gün oluyor ama aslında beş gün olması lazım. Öyle bir şey yani. beş altı gündür yapıyorum. Ee, bugün tartıldım. Tam iki nokta sekiz kilo vermişim.
Ich kann auch.
İnşallah devamı da gelir artık. Yok, sıkma sıkma. Orada inince sıkacağım. Şimdi arabada ağır gelir, kafamı ağrıtır.
Kokuyor.
Vural. Neyse, çıkalım yola. Ben de kahvaltımı yapayım artık. Ondan sonra...
Kahvaltı yapmadın mı?
Aa, yapmadım daha.
Ayağını çek.
Ondan sonra orada görüşürüz. Yapmasana. Ya.
Sude ne yapıyor maymunlar? Ne yapıyor afeler?
Klettern.
U, u, a, a.
U, U, A, A.
Kommt nicht.
Evet arkadaşlar, biz Defne'yi buradan bulduyduk.
Ya Vural.
Zamanında. Ja, Defne. Defne, wir haben dich hier gefunden, gell? Schau, du hast da drin. Das sind deine Geschwister.
Schau mal.
<laughs>
Okay.
Az önce gördünüz. Vural bizi maymunlara bakarken çekti.
Augen halb für mich.
Girdik ama bütün hayvanat bahçesini böyle maskeyle gezmemiz gerekiyor. Hava da bayağı sıcak. Ne kadar dayanırım gerçekten bilmiyorum.
Hadi gel şurada.
Ama yine de güzel yani.
Die Katzen so.
Miau yapıyor da ama kedi yok ki, bak orada eşek var. Hadi gel eşeklere bakalım. Gel. Tut tut elimi tut. Komm Esel, da bak da schau, da sind Tiere.
Mama, machen, machen diese Katzen so.
Bilmiyorum ki.
Du schaust mich an. Du,
Sude ne onlar? Hı?
oh, Mama fliegt.
Aa, oraya çıkma çıkma.
Ama bir şey değil mi? Şey, dağıtıyor ha. Hep bak içine alıyor atıyor alıyor atıyor. Hiç yapmıyor, yemiyor.
Beğendiğini bulamamıştır da. Aa, aldı bir tane bak.
Yapma yapma yapma. Yapma. Sude yapma, elini, elini ham yapar.
Fische.
<laughs> Tote Fische yeni gördüm.
Hmm. Balık yiyorlar. Tam yemek saatine denk geldik.
Schön. Schön. Schön, Matschfisch. Matschfisch. Da auf dem Boden. Mama.
Çok güzel burası ya. Benim çok hoşuma gidiyor.
Ama yazık kuşlar. Özgür değiller kuşlar. Keseyim mi lan ben şurayı? Kaçsın mı hepsi? <laughs> Sude'ye bak sen. Yeni aile mi buldun ha? El ele tutuşuyorlar.
Anam şunlara bak.
Ja.
Hadi onların çiçeği niye öyle?
<laughs>
Die kitzeln dich dann. Die kitzeln dich so. Ja. Jetzt gehst du, Papa? Papa. Papa.
Bilmiyoruz ki was das Blödes probiert.
Hı hı.
Bak burada da var. Baba schaut da auch so aus, oder Defne, wenn er unter Wasser ist? <laughs> Cool.
Ja.
Magst du schwimmen? Komm, geh schwimmen mit dem Defne. Nein. <laughs> Aber ist der Affe, schau ein Affe. Ich kenn jemand Affe. Sude. Sude. <laughs> Weiß ich nicht. Warte mal kurz, Sude.
Kann's nicht.
Ne? Ne? <laughs> Anneannem de mi diyorlar? <laughs> At ördekleri, at yesinler. Sude'nin attı şöyle yere düşüyor. <laughs>
Essen.
Entelein, essen. Sude, sag mal, Essenzeit.
Essen Zeit.
Wo seid ihr, Enten?
Und Seite Enden.
<laughs> Şey,
Können die rein
Komm mal, geh mal dahin, komm, Elefanten schauen, schau. Geh mal mit deiner Schwester.
Elefant ist da.
Da ist deine Schwester. Da geh mal Elefanten schauen.
Bakın az önce arkada da iki tane fil vardı. Orası yeni ev. Burası da eski evleri. Ama burada da iki tane fil var ama bunlar bayağı yaşlı galiba ve bunlar ne zaman gelsek böyle duvara karşı duruyorlar. Artık depresyonda mılar, hasta mılar belli değil ama ne zaman gelsek, ne zaman görsek bu pozisyondalar. Acımamak da elde değil aslında. Aslında ben hayvanat bahçelerine karşıyım. Ama işte çocuklar için... Oh, duydunuz mu? Ama çocuklar için geliyoruz yani. Yoksa desteklemek hiç, hiç ama hiç amacım değil. Az önce bir tanesi bağırdı resmen. Bence bunlar yaşlıları. Öndekiler de yeni bence. Biz şimdi yemek yemeye geldik.
Und ich, ich esse scharf.
Defne çünkü.
Auch
Defne ile Sude'ye sorduk ve Defne'nin canı çok aşırı şekilde, söylemesi ayıp, e, pirzola çekmiş.
Darf ich auch mal?
Ama şey diyor, koyun yiyeceğim diyor.
Ja, natürlich doch.
Koyun yemek istiyorum <laughs> diyor.
Ben koyun yiyeceğim. Deli.
O yüzden şimdi Türk restoranına geldik.
Nicht Chili. Chili, Chili, Chili.
Yer ayırttım arayıp da.
Arkaya arkaya.
Umarım e, unutmamışlardır.
Aua, Schule, ich will nur schauen.
Çünkü yoldan aradım. Ah, saçım. Kim saçımı çekiyor?
Ich nicht.
Defne bleibt simpel.
Mein Löffel. Auf mein Löffel.
Size çok dürüst bir şekilde bir şey söyleyeyim mi? Weight Watchers yapıp da dışarıda yemek yemeye gitmeyin. Aslında gidebilirsiniz tabii ki, sorun değil. Ama em, mesela ben şimdi döner aldım. Yani döner tabağı. E, et var. Patates kızartması var. E, salata ve sos var. Patates kızartmasını ben komple ayırdım tabağımdan. Ve Sude'nin tabağına koydum. Yani Sude'ye sadece boş tabak söyledim bunu bildiğim için. Ve tabağı öyle bir hazırlamışlar ki altı patates kızartması, üstüne de et.
Ich will Ballons haben. Ich will
Später.
Böyle koyunca da tabii ki et çok azdı.
Mama tut telefonieren.
Yani şu kadarcık etle salata yiyip kalktım şu an.
Du kannst den Einkaufen kaufen.
<laughs> O yüzden hala açım. Yani yemek yedikten sonra hala bu midenizdeki o açlık hissi, hissini hissetmek gerçekten çok kötü bir his. Yani ya yemek yedim az önce ama et çok azdı.
Ne Burcu? Ja?
Bir de salatayı yedim, doymadım. Açım şu an. So ilk defa hayatımda <laughs> sofradan aç kalktım.
Was geht mit dir ab, Alter?
Vural, sen pilav yedin bir porsiyon. Ekmek yedin.
Maşallah.
Dalga geçiyor benimle ya.
Şükür olsun bugün de doyduk işte.
Gerçekten.
Şükür olsun doyduk.
Şükür ona şükür de. Neyse. Dışarıda. Bir videonun daha sonuna geldik. Gezdik, dolaştık, yedik, içtik, geldik. Çocukları yatırdık. Şimdi biraz keyif yapacağız. Ama keyif yapmadan önce e, size birazcık daha böyle Weight Watchers'ı anlatmak istedim. E, Weight Watchers'ı biliyorsanız, biliyorsanız zaten, biliyorsunuz zaten. Puan sisteminde çalışan bir şey. Ee, işte kilonuzu veriyorsunuz, yaşınızı veriyorsunuz, ne kadar kilo vermek istediğinizi veriyorsunuz ve e, neye önem verdiğinizi e, soruyor. Onlara cevap veriyorsunuz. Sonra o program size göre bir puan söylüyor. E, o puana göre yemek yemek zorundasınız. E, kilo verebilmek için tabii ki. Yoksa yapmanız bir işe yaramıyor. Ee, mesela şimdi şöyle söyleyeyim size. Meyvenin, sebzenin puanı yok. Sıfır puan. Yani onu istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Gün boyu istediğiniz kadar sebze yiyebiliyorsunuz, meyve yiyebiliyorsunuz. Hiç sorun değil. Bu mesela kalorin sayarken, kalorin, kalori sayarken olmuyor. Ee, çünkü meyvenin de kalorisi var, sebzenin de kalorisi var. O yüzden kalori sayarken e, meyve istediğiniz kadar yemiyorsunuz. Ama Weight Watchers yaparken yiyebiliyorsunuz ve bu beni çok rahatlatıyor. Çünkü ben mesela e, şu anda midem benim çok büyük olduğu için puanlarıma göre yemek yediğim zaman doymuyorum. Yani e, tok yatmıyorum. Ama yatmadan önce işte bir elma daha yiyorum ya da e, birkaç çilek daha yiyorum ve tok bir mideyle yatabiliyorum en azından. Bu kalori saysaydım bunu yapamazdım mesela. Ee, işte misal vereyim. Ee, McDonald's'ta bir nugget, yani bildiğimiz nuggetler, tanesi bir puan. Ben mesela dün McDonald's'e gittik, dokuz tane nugget yedim. E, dokuz puan etti. Bir tane burger yedim. E, en düşük puanlı burger'ı yedim bu arada. <clears throat> O da on bir mi on iki puan mı neydi şimdi, yalan söylemeyeyim. E, ona göre bütün günümü hani ayarladım. Ondan öncesinde daha az yedim. Sonrasında daha hiçbir şey yemedim mesela. Dün hatta o yüzden bayağı aç yattım. Çünkü McDonald's'ın yemekleri çok doyuran besinler değil. O yüzden biraz pişman oldum sonradan ama bu bana, bu bana ders oldu. Hani bir daha em, McDonald's için puanlarımı harcamayacağım kesinlikle. Öyle yani. Em, dediğim gibi puan sistemine yani aylık ücret ödüyorsunuz Weight Watchers için. Em, yani merak edip ediyorsanız girip bakabilirsiniz. Zannedersem yeni üye olanlar için zaten hep böyle bir e, ücretsiz bir süre oluyor.
Seninkisi de şu anda ücretsiz değil mi ki?
Benimkisi de mesela şu an ücretsiz ama benimkisi bir şeydi. E, bir kampanyaydı. Ben e, kayıt olduğum zaman iki ay ücretsiz deneme süresi vardı. Şimdi nasıl bilmiyorum. Yalnızca şunu söylemek istiyorum. Ben geçen hafta cuma günü başladım ve şu an çarşamba. Yani daha, daha, daha tam bir hafta dolmadan. Bunu ama bugün arabada giderken de söylemiştim galiba. Arabaya bindiğimde daha yola çıkmadan önce iki nokta sekiz kilo verdim bile. Ben mesela yüzümden biraz anladım. Ee, yüzümün, e, yüzümden kilo verdim demek istemiyorum. Ama yüzümdeki o şişkinlik en azından böyle biraz bir tık daha indi. Yani geçen haftaya nazaran, e, yüzümde bir değişiklik fark ettim şimdiden. Bakalım hayırlısı. Belki bu benim için doğru yöntemdir. Bugüne kadar her şeyi denedim. Low carb'ı denedim. Kalori saymayı denedim. Spor yapmayı denedim. Her şeyi denedim. Ve hiçbir zaman kilo veremedim. Kalori sayarken, e, şöyle bir sorun var. Kalori sayarken mesela cips yiyebilirsiniz. Çünkü kalori sayıyorsunuz ya. İşte bir kase küçük cips kaç kalori ediyor mesela? Diyelim ki iki yüz kalori ediyor. Sizin günde bin dokuz yüz kalori yeme hakkınız var. E, oturuyorsunuz, o cipsi yine de yiyorsunuz. Ama Weight Watchers'ta şu kadarcık cips bile yiyemem. Çünkü puanıma yetmez. Yani, em, Weight Watchers çünkü besinlerin yağ oranına, em, Şeker oranına, karbonhidrat, ım, oranına hepsini hesaplayarak bir puan söylediği için, e, çok daha farklı bir yöntemle çalıştığını düşünüyorum. Ben de bu yüzden bu kısa sürede bu kadar kilo verdim diye düşünüyorum.
Kaç kilo verdin şimdi?
iki nokta sekiz.
Yani üç kilo verdin.
Yani bir haftayı doldurduğumda üç buçuk kiloyu bulurum diye düşünüyorum. Bir hafta içinde üç buçuk kilo çok iyi bir rakam.
Bence
Bir de Weight Watchers'ın bir online shop'u var. Orada mesela ekmeğinizi falan alabilirsiniz. Bu ekmek bana rahat bir hafta yeter mesela. Çünkü her gün ekmekli kahvaltı yapmam. Bu ekmeklerin tanesi iki puan. Çok az ve doyurucu bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla, em, besinler var içinde. Em, tam olarak neler var size şimdi söylemeye kalkırsam, e, videonun sonu gelmez diye düşünüyorum. Ama bayağı iyi yani mesela. Bunu aldım denemelik. Sonra, em, şöyle çikolatalardan aldım. Bunun tanesi iki puan. Yani diyelim ki tatlı krizim tuttu. İlla bir şey yemek istiyorum. Bundan bir tane yiyebilirim. İşte günlük puanıma göre bakmam gerekiyor tabii ki her seferinde. Ondan iki tane aldım. Bu Hindistan cevizli olması lazım. Aynen. Ee, bir de dört tane şundan aldım. Bu fındıklı çikolata. Bu fındıklı çikolata. Bunun da tanesi iki puan. Yok, bu üç puan. Bu çünkü bildiğiniz çikolata. Ama eğer normal, e, marketten aldığınız çikolatayı verirseniz tabii ki üç puandan çok çok daha fazlası çıkar. Ee, bir de yapmak istediğim, denemek istediğim birkaç çeşit tatlı vardı. O tatlıları yapabilmek için de şu chocolate mousse'a ihtiyacım vardı. Ee, bunlar hep bir po-, ha, bu iki porsiyonmuş, pardon. E, yaparım. Vural da benimle birlikte yer yani. O da zaten biraz dikkat etmek istiyor. Bunun, e, bu üç puan mesela. Bir porsiyon ama galiba. Evet. Yani bu paketi yaptığım zaman bunun yarısı üç puan yapıyor. Ve şöyle bir tane bardakta kek aldım. Bu dört puan. Bunları işte dediğim gibi tatlı krizim gelirse bunları denemek istiyorum. İşe yarar mı diye. Ama mesela şimdi kaç günden beri yapıyorum. Daha böyle çok aşırı bir tatlı krizi tutmadı henüz. İyi gidiyor yani. Öyle. Evet. Böylelikle birazcık bilgilendirmiş oldum. Dediğim gibi daha fazlasını merak ediyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.